Bugün 3 gün oldu. 3 gündür yağmur yağıyor. Abi ne zaman geçecek bu yağmur?
Biz gene Türkiye'ye gidince herhalde.
Var mı bir fikrin? Ben buranın abi adetini bilmiyorum. Bizim orada kıble açıksa geçiyor. Kıble bozuksa yağıyor. Bura gavur memleketi ya, bir şey diyemiyorum. Yorum yapamıyorum.
Burada kıbleye bakmıyorlar.
Evet arkadaşlar, yağıştan biliyorum CheyTac atışı bekliyor herkes. Ama bir türlü yağışlar müsaade etmiyor. Bugün yağışlı havada poligonda sıfırlamaya gidiyoruz. Yarın da Allah nasip ederse Nikopol tarafına gideceğiz. Romanya sınırına. Romanya sınırında uzak mesafe atışı 1500 metre bir yer bulduk. Orada atış yapmaya çalışacağız. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Evet, geldik şimdi poligona. CheyTac'in atışlarını yapacağız arkadaşlar. 100 metreye bir sıfırlamasını yapacağız. Yağmurlar müsaade etmiyordu zaten kaç gündür. Bekledik. Bugün de yağmur var. Yarın dediğim gibi Romanya tarafına, Bulgaristan'ın son sınırına Nikopol var. Oraya gideceğiz. Orada arkadaşlarımız söyledi. 1500 metreye kadar mesafe bulabiliriz dediler. Malum burada da öyle her yerde gidip istediğiniz gibi atış yapamıyorsunuz. Şimdi bir sıfırlamalarını yapalım. Ben de kendime göre bakacağım sıfırlamasına. Erkan abi de bakacak. Benim sıfırlamam tamam. Düzeltmelerimi verdim birinci atıştan sonra. Şimdi bir tane daha bir test için deneyeyim. Evet. Abi göster orayı. 3 atışımın grupmanı. 3 atışımın grupmanı. Güzel idare eder. Benim bir klik alt almam lazım. Tamam, sıkıntı yok. Ben daha fazla mermi yakmayayım. Gerek yok. 827 metre bir saniye oldu. Çıkış hızımız da arkadaşlar. Şimdi Erkan abi de atışlarını yapsın. Ortalamalarımıza bakalım. Şu an CheyTac'in hazır mühimmatlarının çıkış hızları hoşuma gitmedi. Bizim yapmayı istediğimiz atışlar için. Bakalım ne olacak. Evet, ben sıfırlamamı yaptım arkadaşlar. Sol en üstteki hedefe attım. Buradaki grupmanı görüyorsunuz. Şimdi Erkan abi atacak atışını. Bakalım ki kullanıcı arasında fark oluşuyor mu? Çıkış hızlarını yine ölçeceğiz. Evet. Evet. Devam ediyoruz.
İkinci atış. Çıkış hızları da 828. Üçüncü atışı yapacak şimdi. Evet. 819. 819 metre bölü saniye. Bu kötü işte.
Yani neredeyse 10 metre bölü saniye fark var.
Evet.
Onun için de bu sefer alt vurdu. 10 metre bölü saniyenin azalmasından dolayı 1,5 santim 100 metrede alt vurdu.
Bu da evet. Bunlar grupmanlar çok önemli değil de bu uzak mesafe atışına geçtiğimiz zaman arkadaşlar şimdi 819'da çıkan mermi ile 837 metre bölü saniye hızla çıkan mermi arasında 18 metre bölü saniye fark var. Bu da bizim bu tüfeğin hazır mevcut mühimmatlarıyla bu grupmanı uzak mesafelerde yapamayacağımızı gösteriyor. Evet Erkan abi şimdi de tüfeğin yastık kullanmadan kendi monopoduyla atıyor. Atabilirsin abi, ben hazırım. Evet. Evet. Alıştın mı abi tüfeğe?
Alıştım hacı. Tam göbek işte.
Evet.
Bir tane daha atalım.
Atışlar güzel, tamam. Ben tamam, atacaksan at. Tekrar koy. 825 metre bölü saniye bu arada. Çıkış hızımız. Şimdi bu 825'ti. Bir tane daha at bakalım arkasından kaçla çıkacak. Evet. 825'ten 833'e çıktı. 8 metre bölü saniye fazla abi.
Aynen.
Bize göre fazla. Tamam, daha atma. Evet. Atışı da göstereyim. Evet. Grupman güzel arkadaşlar. Grupman güzel. Ben masadan grupman atmaya hep karşıyım. Yerden atsak daha iyi. Ama şu anda imkanlar böyle burada. Şimdi bir şey göstermek istiyorum. Son atışımız 833 metre bölü saniye hızla çıktı ya. Arkadaşlar ben CheyTac'in verilerini şu anda yüklüyorum. Sizlere şimdi göstereceğim. Anladığınız Strelok Pro'dan göstereceğim hem de. Biz Kestrel kullanacağız. Tamam. Evet, yazayım. Şimdi biz 1500 metreye atış yapmayı düşünüyoruz.
Şöyle ekranımı size alayım. 1500 metreye yarın mesafe o kadarmış. Atış yapacağız diyelim. Burada çıkış hızımız 825 metre bölü saniye olarak girili arkadaşlar. Bakın 825 metre bölü saniye olarak girili. Şimdi bize programın verdiği klik sayısına bakın. 15.5 yani 155 klik veriyor program bize. Bunu basitçe gösteriyorum tabi. Şimdi buradaki çıkış hızımız 825'ten 833'e çıksın varsayalım.
Az önceki olduğu gibi.
Az önceki olduğu gibi. Yani daha bir sürü farklı hızlar çıktı da 833 yapıyorum sadece. Tamam diyorum. Okey diyorum. Hesapla diyorum. Bakın. 3 klik. 833'te 3 klik, 3,5 klik fark etti hatta. Yani 45 santimlik bir kayıptan bahsediyoruz. Burada 1500 metrede 40'a 41 hedefe atacağız. Hedefin ortasını nişan aldığımızı düşünürsek, nokta vurduğumuzu düşünürsek 22,5 santimlik yine bir sapma olacak.
Vurma şansı yok.
Yine dışında kalacağız.
Bundan dolayı da uzun mesafelerde zaten kendi dolum fişeğini yapmanın önemi burada ortaya çıkıyor zaten.
Evet, burada işte sizlere yurt dışında uzak mesafe atışlarında dolumu göstermemin sebebi buydu. Neden insanlar kendi mühimmatını kullanıyorlar? CheyTac çok kaliteli bir firma. Çok güzel mühimmatlar yapan bir firma. Ama buna rağmen CheyTac'te bile 17 metre bölü saniyeye kadar farklılıklar çıkıyor. Bu farkı biz 5 metre bölü saniyenin üstünde kabul etmiyoruz. Bakalım ne olacak? Yarın inşallah gideriz oraya. Oradan atışlarını paylaşıp sizlere daha güzel gösteririm. Grupmanları da tekrar göstereyim. Bu benim ilk attığım grupmandı. Bu Erkan abinin sonraki grupmanıydı. Bu Erkan abinin tek atışı alttaki hedefe. Bu da alt hedefe yapmış olduğu iki atış. Sıfırlamamız tamam. Hadi bakalım rastgele. Evet, bugün Sofya'dan yola çıktık. 4 gündür çok kötü hava şartları var arkadaşlar. CheyTac sıfırlaması ve CheyTac'in uzak mesafe atışlarını ilk kez yapmak için çabalıyoruz. Sofya'da müsait bir alan bulamadık zaten. Hem de hava şartları müsait değildi. Bugün hava iyi. Plevne'de bir atış ekibimiz var. Orada atış yapan. Onlar bir yer söylediler. Bakalım gideceğiz şimdi oraya. Ama 2000 metre burada da yok dediler. Şimdi Bulgaristan coğrafyasını bilmeyenler için söyleyeyim. Her taraf orman arkadaşlar.
Türkiye'deki gibi burada da katı orman kanunları var. Ormanın içinde falan öyle kafanıza göre atış yapamıyorsunuz. Haliyle yabancı bir ülkedeyiz. Başımıza da sıkıntı almayalım diyoruz. Şimdi gideceğiz Plevne'ye. Bakalım inşallah orada arkadaşlarımız bize güzel bir mesafeli bir yer gösterirse inşallah atışlarını yapıp paylaşacağım. Tahmini kaç metre olacak abi?
1200 metre, 1000 metreyi kesinlikle bulabilmemiz lazım.
Evet. Ama daha sonra av sezonu açıldığında daha güzel yerler bakacağız artık. İnşallah bugün videoyu çekeriz. Görüşürüz. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Nikopol'deyiz. Tuna Nehri'nin tam kenarında, bir tarafımız Romanya, bir tarafımız Bulgaristan, Nikopol. Birkaç gündür hava şartları el vermiyordu atışlara. Bugün de aslında rüzgar vardı Sofya'da çok. Yağmur yağıp yağmayacağı belli değildi. Kalktık buraya geldik. O yüzden şöyle bir espri yaptım, dedim Bulgaristan'dan Romanya'ya atış yapacağız. Yok tabii öyle bir şey yok. Şimdi CheyTac'te ilk kez atışlarımızı yapacağız burada. Sıfırlamamızı yaptık. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. İlk hedefim 630 metrede. Daha sonra da 1500 metreye geçeceğim. Ondan uzak bir mesafe maalesef şimdilik bulamadık. Ama bakalım ülkeler arası geçip duracağız. Tamam mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Hazırsanız atışımı yapıyorum.
Hazırız.
Çok güzel. Şot.
Hit.
Impact.
Impact, impact. <laughs>
<laughs> Alıştık biz de. Evet. Bir tane daha atalım. Bir tane daha atalım.
Sonraki attığın hedefi bir anlat.
Attığım hedef 20 santim çapında bir hedef. Küçük bir hedef. Bu mesafe de bize basit bir mesafe ama biz bu silahı çok güzel uzak mesafelere atmak için aldığımız için yani 100 metredeki grupmanı da 600 metredeki atışı da 1000 metredeki atışı da 1500'deki de 2000'deki de 3000'e kadar bütün atışları bizim için önemli. Bu yüzden atış yapıyoruz. Şimdi sorun şu. Tüfeğe 0.7 MOA garanti verdiler. Bu 0.7 MOA 100 metrede yaklaşık 2 santim gibi bir grupman. 2.2 santim gibi. 1000 metrede de 22 santim gibi bir grupman. Yani her mesafede bu grupmanı yapacak mı diye de buna da bakıyoruz arkadaşlar. Rodajı da yapılmadı. Yeni bir tüfek. Daha sonraki atışları daha iyi olacak. Ondan da eminim. Ama devam edelim. Bakalım nasıl olacak. Rüzgarımız da arttı. Bu arada 826 metre bölü saniyede göster abi çıkış hızımızı. 826.6. Rüzgarı bekliyorum bu arada. Hazırım. Rüzgarı bekliyorum tekrar. Atıyorum. Evet. Güzel. Bu mesafeden 50 tane daha atış yapsak zaten o hedeften dışarı çıkacağımız yok arkadaşlar. Yalnız bugün şöyle bir handikap söyleyeyim. Abi rüzgar gözüküyor mu ağaçlardan? Nikola ölçmüştü. Kaçtı abi rüzgar? 4,5 metre bölü saniyeye mi çıkıyordu? Erkan abi. Rüzgar 4,5'a kadar mı çıkıyordu?
4,5'a kadar çıkıyor.
4,5'a kadar, 4,5 metre bölü saniyeye kadar çıkan bir rüzgar var ama 1,5'tan başlıyor, değişiyor. O yüzden bu havadaki grupmanımı kesinlikle baz almıyorum arkadaşlar. Evet. 1500 metreye geçtik arkadaşlar. Rüzgar yerinde durursa inşallah. Hadi hayırlısı. Bismillahirrahmanirrahim. Hazır mıyız?
Hazırız.
Üst. Bismillahirrahmanirrahim. Rüzgarın değişkenliği bu mesafelerde bizi çok etkileyecek.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Gong. Hit.
<laughs> Hayt.
Woo! Çok güzeldi.
Hit, but I have a bad news for you as well.
Hazırız.
Evet. Devam ediyoruz. Ya biz devam ediyoruz dediğimizde bu rüzgar niye çıkıyor bir daha ya? Neyse.
Zorlu olsun diye.
Vallahi bize garezi var ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ben hazırım.
Biz de hazırız.
The wind is changed.
Ne oldu?
Rüzgar değişti.
Lafıma geldiniz değil mi?
Rüzgar değişti.
The wind direction is not for 11.
Şimdi bak.
It's from 1 o'clock.
Съвсем малко отвън.
Şimdi
16 klikle ne kadar sol gitti görüyor musun?
bak saat 11'den rüzgar saat 1'e döndü.
E işte değişiyor.
Трябваше да му каже. Вятър дойде
Tamam ben vururum. Neyse abi geç, ben vuracağım abi, sen geç.
Трябваше да му кажем да спре да
Tamam tamam.
Tamam.
стреля, да не стреля.
Да.
И не отваря пушката.
А?
Това е едно чисто грешка.
Üstlüğü var mıydı?
Rüzgar şu anda aşağı yukarı 10 klik düşmesi lazım.
Erol abi üst var mıydı?
Çok az.
Ne?
<coughs> 10 klik düşmesi lazım.
Yoktu gibi değil mi Furkan?
Düştüm abi.
Това фърлям в копа.
Evet devam ediyorum.
Hazırız.
Sıyırdı be.
Olabilir.
Sıyırdı be.
Някъде много близко.
Neresinden geçti görebilen var mı?
Много близко.
Did you say?
It says it was really close.
Yes. He says also.
He?
O da aynı senin gibi diyor. Çok yakınından geçti diyor.
Çok yakınından geçti, göremedim.
Bence sağından geçti ama emin değilim.
Tamam devam ediyorum.
Според мен много малко вдясно беше.
Според мен даже беше малко, малко вляво.
Дясно. Ha?
Малко вляво беше.
Аха, вдясно видях.
Çok hafif sola gelmen lazım diyor hocam.
Малко.
Гонг!
Nihayet
Естествено, как да ги.
rüzgarla savaşımız başarı elde etmeye başladı.
Evet.
Пък ги би се вдясно на ръба.
Devam ediyoruz. Bismillah.
Какво каза?
Продължаваме, вика.
И по-добре я записвай.
Uf. Sıyırdık.
Да?
Sıyırdık ama bak az önceki atışımızla vurduğumuzda 824 metre bölü saniyeyle çıktı.
Мис. Не бе, близко е, ама...
Şimdi 832.
Ще кажа, че в теб беше.
Evet, işte bunlar dolum mühimmat olmadığı için böyle.
Тогава не записва.
Aynen.
Bir de rüzgarımızın tesiri var. Ama yani çok yakınından geçiyoruz.
Това няма да остане неразбрано, да знаеш. Right.
Sağından geçti.
And left, left,
Solundan geçti. Solundan, çok yakınından.
Не трябва да е така. Импакт.
Impact.
Impact. Evet. Arkadaşlar gerçekten yani
Фана го.
Супер, че направо щяха да ни уволни всички.
Erkan abi sen söyle rüzgarı. Nasıl değişiyor? Sadece şiddet değil, yön de değişiyor. Vadi de var arada. Evet, wind.
Yes.
Çok da güzel anlatırım.
Evet.
Çok değişken bir wind var. O yüzden 1500 metre zaten istediğimiz mesafelerde değil. Tüfeğimizi bir deneyelim dedik. Görelim dedik.
İlk gün, ilk atış, ilk deneme için çok güzel.
Evet, ilk atış zaten çok fazla zorlamayacağım abi tüfeği. Harika, her şey istediğimiz gibi güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Ekipmanlar tamamen çalışıyor. Ekipmanlar tamamen çalışıyor. Her şey yolunda. Şimdi Svetan drone gönderebilir mi abi oraya? Drone'dan da mesafeyi arkadaşlar sizlere gösteririz bulunduğumuz yerden oraya. Navigasyondan da yerimizi gösteririz. Nereden atış yaptığımızı. Atışlarımızın devamı gelecek. Bunlar bu tüfek için daha küçük mesafeler ama biz bu mühimmatı dolum atölyesinde bahsettiğim gibi kendimiz yapacağız. Çünkü CheyTac dünyanın en iyi mühimmatlarını üreten bir firma bile hazır mühimmatta ne yapıyor gördük değil mi abi? Çıkış hızlarımız 719'dan 737'ye kadar, özür dilerim, 819 metre bölü saniyeden 837 metre bölü saniyeye kadar değişkenlik gösteren hızlar var.
810, 810.
Bunu 700 metrede 600 metrede fark etmiyorsunuz. Yani sizi çok etkileyecek atışlar olmuyor veya 1000 metrede de. Ama şöyle bir 1200'ü devirdiğiniz zaman anormal farklılıklar çıkabiliyor ortaya. Hedefimiz de koyduğumuz hedef arkadaşlar, orada 40'a 40 hedef koyduk.
1500 metre.
1500 metreye 40'a 40 hedef koyduk. Yani büyük bir hedef koymadık. Her şey güzeldi. Ortam güzeldi. Bir göster abi attığımız yeri de. Bir el sallayın. <laughs> Evet. Görüşmek üzere başka bir videoda. Hoşça kalın.